Sömestr tatili başladı. Gazlıgöl'deki yoğunluk ne durumda?
Yoğunluk kalabalık biraz Gazlıgöl. Yani güzel yoğunluğu. Hani güzel yani, piyasası canlı şu anda Gazlıgöl'ün. Beklediğimizden fazla geldi. Bu soğuğa rağmen güzeldi Gazlıgöl'ün sömestr tatili.
Satışlar ne durumda peki?
Satışlar da güzel. Ee, bir tane şekerleme olarak lokum, sucuk, Afyon yöresel ürünlerini satıyoruz. Güzel yani, satışlarımız da güzel.
Peki en çok hangi illerden gelenler var?
Adana, Konya, şu sıralar öyle oluyor. Yani Gazlıgöl'ün genellikle yüzde sekseni Konya'dan gelir, yüzde yirmisi de Adana'dan gelir.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Hoşçakalın. Efendim Gazlıgöl'e nereden geliyorsunuz?
Konya Akşehir'den geliyoruz.
Sürekli mi geliyorsunuz yoksa sömestr olduğu için mi tercih ettiniz?
Mümkün mertebe sürekli, sürekli geliyoruz.
Yani şifalı buluyorsunuz o halde.
Evet, şifalı.
Peki
Sömestr tatillerinde mümkün mertebe geliyoruz yani.
o, kimlerle geldiniz efendim?
Ailecek geldik.
Ailecek geldiniz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz peki Gazlıgöl'ü?
Gazlıgöl güzel, suyu da güzel, insanları güzel, güler yüzlü. Memnunuz yani.
Peki efendim, iyi tatiller diliyoruz o halde.
Teşekkür ederim.
Efendim siz de bir otel sahibi olarak e, neler söylemek istersiniz Gazlıgöl hakkında?
Gazlıgöl'ün suları çok şifalı. Herkesi bekleriz. Genelde e, yani cilt hastası olanlar, böbrek taşı olanlar geliyor, şifasını bulup gidiyorlar.
E, şu anda sömestr tatilindeyiz biliyorsunuz. E, yoğunluk tam olarak nasıl?
Full bizim otellerimiz full temiz olduğu için, hijyenik olduğu için, sularımız da şifalı olduğu için fullüz yani Allah'a şükür.
Peki en çok hangi illerden gelen giden var efendim?
Konya ili genelde, Antalya, Eskişehir gibi benim görüşüm. Bizim Afyon halkında iş yok.
<laughs> Genelde civar illerden geliyorlar yani.
Doğrudur, doğrudur.
Peki memnuniyet oranı nasıl peki sizin gözlemleriniz? E...
Şimdi biz burayı yeni yaptığımız için Turizm İşletme Belgeli Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olduğu için, T K D K tarafından yapıldığı için, bir de Avrupa destekli olduğu için burada yedek su depoları var. Mesela Coşkun Termal, Güler Termal'de. E, jeneratörü var, odalar alttan ısıtmalı, panik butonları var. E, e, yani turistlere yönelik yaptırıldı. Devlet destekli olduğu için memnunlar herkes. Temizliği de biz güzel yaptırdığımız için herkes memnun şu anda.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Hoşça kalın. Efendim Gazlıgöl'e nereden geldiniz?
Afyon Emirdağ.
Afyon Emirdağ'dan geldiniz. Nasıl buldunuz peki Gazlıgöl'ü, sularını?
Güzel. Şikayetim yok.
Beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum. Ben yıllardır gelir giderim ben bunu.
Sürekli geliyorsunuz yani.
Sürekli on beş güne aya.
Sömestr tatili olduğu için e, yoğunluk e, bir turist olarak e, siz farklı bir yerden gelen biri olarak nasıl değerlendiriyorsunuz Gazlıgöl'ü?
Bence şikayet yok. Ben iyi. Ben varım. İyi.
Efendim Gazlıgöl'e nereden geldiniz?
Eskişehir'den, Sivrihisar'dan.
Sivrihisar'dan geldiniz. E, her yıl e, sömestr'da gelir misiniz yoksa ilk kez mi geldiniz?
İkinci defa geldik.
Beğendiniz mi efendim Gazlıgöl'ü?
Beğendik. <laughs>
Eskişehir Sivrihisar'dan geldik.
Nasıl buldunuz peki Gazlıgöl'ü, termal sularını?
Güzeldi.
İlk kez mi geliyorsunuz?
Yok. Üçüncü kez, üçüncü kez geliyoruz, evet.
O halde çok beğendiniz.
Beğendik yani. Zaten sevdiğimiz için geldik yani, geliyoruz.
Sömestr olduğu için yoğunluğu siz bir farklı ilden gelen biri olarak nasıl değerlendiriyorsunuz peki Gazlıgöl'ü?
Normal günün dışında bayağı bir yoğun yani. Normal günlere göre.
Efendim, Gazlıgöl'de bir termal sahibi olarak e, şu andaki sömestr yoğunluğunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben Ahmet Kevzenoğlu, Kevzenoğlu Termal Otel sahibiyim. Şu anda turizm iyi. Oteller dolu, Gazlıgöl dolu. Şükür Allah'a hiçbir şikayetimiz yok. Sadece bazen sıcak sularda sıkıntı oluyor. Afşat, kaza bunları demeniz lazım. Biraz bize yardımcı olurlarsa daha iyi, memnun oluruz. Müşterilerin yanında mağdur olmayız. Başka bir sıkıntımız yok. Şimdi giden müşterilerimize de bizi sorabilirsiniz. Otelimizin, işletmemizin ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Burada müşterilerimiz hazır, görüşebilirsiniz.
Peki efendim, e, Afyonkarahisar turizm noktasında e, sömestr'da e, bir yoğunluk yaşıyor mu her yıl olduğu gibi?
Aynen yaşıyoruz. Şu gün iki senedir çok güzel bizim turizmimiz açık. Sıkıntı yok. Şu anda kaplıca dolu.
Gelenlerin memnuniyet oranı genel itibariyle sizin gözünüzden nasıl efendim?
Sadece sormanızı istiyorum size. Çıkan müşteriler burada gidiyorlar. Günler doldu.
Onları da Çok teşekkür ederiz efendim.
Onlardan öğrenebilirsiniz. İyi günler efendim.
Sağ olun.
Ben de size teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Burası atıl bir bölge, bölge sanki. Yani Turizm Bakanlığı olsun, e, Afyon Valiliği olsun, buranın turizmine destek az. Müşterileri ancak memnun edebiliyorsak işletme sahipleri olarak bizler ediyoruz. Yani yoksa bakın şuralara bakın. Bir gezecek yer yok. Atıl bir durumda yani. Gazlıgöl'ün değerini bilen yok. Hiçbir yer.
Şu an peki sömestr tatili olması hasebiyle e, yoğunluk ne durumda?
Yoğunluk iyi ama su sıkıntısından dolayı gidenler çok oldu. Bir günde biz beş müşteriyi göndermek zorunda kaldık.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Sağ olun. Gazlıgöl'e e, nereden geldiniz?
Hatay Antakya.
Hatay'dan geldiniz.
Evet, sekiz yüz kilometre.
Nasıl buldunuz peki?
Güzel, hoşumuza gitti. Ee, özellikle su için geldik. Ee, yıllar önce seksen üç yılında babam gelmişti rahmetli. Oradan beri e, gelmeyi düşünüyorduk. Kısmet bugüneymiş. İşte sömestr tatilini değerlendirdik. Buraya kadar geldik. Güzel. Fakat e, Türkiye'nin en güzel kaplıca suyu burada olmasına rağmen e, daha güzel yatırımların olmasını beklerdik. Ulaşımın daha kolay. Ne bileyim trenin Akdeniz'e kadar ulaşması veya İstanbul'a kadar ulaşmasını, e, ne bileyim tesislerin biraz daha e, bakımlı olmasını falan isterdik işin açıkçası ama yine de güzeldi yani.
Memnun kaldınız mı?
Memnun kaldık, evet.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Şu anda bir sömestr e, tatili sebebiyle bir yoğunluk var mı Gazlıgöl'de?
Var.
Satışlar ne durumda?
Allah'a şükür fena değil, iyi.
Genel itibariyle hangi illerden gelenler var? Gözlemleriniz hangi illerden gelenlerle?
Burada genelde İstanbul, Adana, Antalya, Konya, Eskişehir, Kütahya.
Hı hı.
Yani bütün illerden hemen hemen geliyor. Türkiye'deki bütün illerden geliyor hemen.
Hı hı. Gelenler alışveriş yapıyorlar mı peki? Bu anlamda satışlar ne durumda?
Tabii ki, tabii ki. Elhamdülillah iyi şu anda.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Efendim, Gazlıgöl e, şu anda sömestr olması sebebiyle bir yoğunluk yaşıyor mu?
Yoğunluk başladı inşallah.
Nasıl peki satışlar?
İyi. Allah bereket versin, iyi. Çok güzel.
Genel itibariyle hangi illerden geliyorlar efendim?
Ya her ilden geliyorlar. Hemen hemen.
Neler alıyorlar peki sizlerden?
İstediklerini alıyorlar. Ne lazımsa. <laughs>
Siz memnun musunuz satışlardan?
Memnunuz. Allah bereket versin.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Sizden de.
Gazlıgöl'de şu an bir yoğunluk var mı?
Var var. Var yok.
Nasıl gelen giden satışlar?
Gelen çok iyi.
Memnun musunuz?
Memnunuz.
Hangi illerden geliyorlar peki?
Vallahi her illerden geliyorlar.
Ha, memnunsunuz yani.
Evet.
Neler satıyorsunuz siz Gazlıgöl'de?
Ekmek satıyor. <laughs> Ekmek satıyor.
Memnun musunuz her şeyden, gelenlerden, müşterilerden?
Memnunuz, memnunuz. Allah iyisini göstermesin.
Peki, Allah... Amin. Allah bereketinizi artırsın diyoruz o halde.
Amin, amin.
Hoşça kalın.
Sağ ol.
Gazlıgöl'de şu anda e, bir yoğunluk var mı?
Var Allah çok şükür elhamdülillah.
Hangi illerden geliyorlar şu an?
Ya genellikle Antalya, Konya zaten, İstanbul.
Hı hı.
Zaten Türkiye'nin dört bir yanından gelen var.
Hı hı.
Allah razı olsun yani müşterilerimiz.
Satışlar ne durumda peki? Sömestr olması sebebiyle bir artış yaşanıyor mu?
Ya satışlarımız güzel de vatandaşın alım gücü düştü. Bir de fiyat oteller o sömestr tatili olduğu için yüksek şu anda.
Hı hı.
Hani millet alım gücü birazcık daha düştü. Geçen sene bu kadar değildi yani. Bunun iki katı yoğunluk vardı. Ne elhamdülillah olana bereket. elli senelik esnafız zaten biz burada.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bereketli kazançlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Efendim, bir otel sahibi olarak şu anda e, Gazlıgöl'de bir yoğunluk yaşıyor musunuz?
Tabii şu anda yüzde doksan doluluk oranımız var.
Hı hı hı.
E, müşteri kapasitesi yüksek.
Hangi illerden geliyorlar peki efendim?
E, genelde Konya'dan gelirler. E, Türkiye'nin bütün illerinden müşterilerimiz var.
Peki efendim, memnuniyet oranı nedir?
Bizim mi müşterinin mi?
Müşterilerin, sizin bir gözlemleriniz açısından değerlendirirseniz.
Biz memnunuz. Müşterilere sormanız lazım.
Peki efendim, genel itibariyle e, Gazlıgöl sömestr e, döneminde bir artış yaşıyor mu her dönem?
Her dönem yaşar. Tatillerde bizim burası dolu olur.
Hı hı.
E, tek sıkıntımız var. E, sıcak suların e, bazen istenmeyen dönemlerde kesilmesi.
Hı hı. Bu noktada sıkıntı yaşıyorsunuz.
Yani bu noktada müşteriler de sıkıntı yaşıyor, biz de sıkıntı yaşıyoruz.
Efendim şu an Gazlıgöl'de bir yoğunluk yaşıyor musunuz?
Ya Gazlıgöl'de şu an sömestr tatili güzel.
Hı hı.
Yani müşteriler var yani.
Memnun musunuz peki satışlardan?
İyi ya, memnunuz çok şükür. Satışlarımız normale göre biraz daha arttı yani.
Turizm noktasında Gazlıgöl'ü bir işveren olarak siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Gazlıgöl'ün geleceği parlak. Yani böyle giderse e, daha da iyi olur.
Peki efendim genel itibariyle hangi illerden gelenler var? Sizin e, bakış açınız nedir?
Yani genelde Konya olsun, İstanbul olsun, Adana olsun. Yani tüm şehirden gelen var.
Oldukça yoğun diyorsunuz.
Yoğun, güzel.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
İyi günler, kolay gelsin.
Hoşça kalın. Efendim Gazlıgöl'de şu an itibariyle yoğunluk ne durumda?
Gazlıgöl'de şu an itibariyle yoğunluk had safhada, e, çok iyi. E, bütün işletmeler full dolu. E, işlerimiz güzel, bir sıkıntı yok Allah'a şükür.
Peki efendim genel itibariyle hangi illerden geliyorlar Gazlıgöl'e?
Genel olarak Adana, e, Konya, Karaman, yani daha, daha çok İç Anadolu öyle diyebiliriz.
Peki memnuniyet oranları genel itibariyle nasıl? Ee, bir yorum e, yapıyorlar mı sizlere, işverenlere?
E, yani memnuniyet olarak tabii Gazlıgöl'ün biraz daha gelişmesi lazım. Yani bir tık daha geride kalıyoruz ama tabii iyi. Bir sıkıntı yok şu anlık.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, hayırlı günler.
Hoşça kalın. Gazlıgöl'de turizm noktasında sömestr olunca bir yoğunluk yaşadınız mı?
Evet, her sömestr Gazlıgöl bölgesinde yoğun bir ilgi olur. Ee, bu sene özellikle sömestr öncesinde ve sonrasında da yine talepler yoğun bir şekilde geliyor. Ee, ilgi ve alakanın e, sebepleri bir, bizim bölgede Frig Vadisi'nin açılması. İki, e, havaların ne yazık ki kar yağışlarının olmamasından dolayı kayak turizm bölgelerindeki ilginin termal turizme daha çok kaymasından dolayı. Ayrıca şifalı suyumuzun sürekli e, dilden dile e, memnuniyetinin artmasıyla ilgi alaka her sene daha güzel artıyor.
Peki efendim genel itibariyle hangi illerden e, geliyorlar buralara?
E, Antalya, İstanbul, Ankara, Eskişehir, Bursa e, bölgesinde sömestr yoğunluğu fazla.
Efendim Bursa'da da bildiğimiz kadarıyla e, termal turizmi e, noktasında çalışmalar var ve çok da ciddi e, yatırımlar yapılıyor. Ama buna rağmen Bursa'dan e, gelen e, ziyaretçiler olduğunu söylüyorsunuz. Bunun genel itibariyle nedeni nedir?
E, Bursa'da da evet doğası ve işletmeler olarak çok güzel e, müessese var, var termal turizmle alakalı ama e, Gazlıgöl için söyleyecek olursak e, termal suyunun şifası. Her sıcak suyun şifa oranı ve şifa etkisi aynı değil. Bunu e, deneyen misafirler e, Bursa'da veyahut da Konya bölgesinde, Ankara'da, Ankara'da çok güzel e, işletmeler var. Ama o bölgelerden şifa amacıyla gelenler Afyon bölgesini tercih etmekte.
Peki efendim genel itibariyle e, müşterilerin size geri dönüşümleri nasıl oluyor termal su noktasında?
E, on sekiz yıldır kaplıca işletmesi yap-, işletmeciliği yapıyorum. on sekiz yıldır gelen misafirlerimiz var. E, suyun memnuniyeti, işletmeler e, tatil amacıyla gelince zaman belli bir süre sonra farklı deneyimler, farklı tercihler insanlar e, tercih eder. Ama termal suda eğer amaç şifa ise, oradan sorununu çözdüyse, vücudunu rahatlattıysa aynı yere gelip sürekli o sıkıntıların, sorunlarını çözmek için insanlar gelir. E, o yüzden misafirlerden dönüş konusunda sağlık turizminde çok memnunuz.
Peki efendim, son olarak Gazlıgöl'ü e, bir turizm e, noktasında değerlendirmenizi istesek işveren olarak ne dersiniz?
E, Gazlıgöl bölgesi e, daha alternatif tedavilerin e, daha çok ön plana çıkmasıyla yüzde yüz doğal bir tedavi unsuru kaplıca suyu. E, her sıcak suyun, her termal suyun da etkisi ve şifası birbirinden farklı. Gazlıgöl suyu Türkiye'de, hatta dünyada çok ender bulunabilecek sulardan biri. İnsanlar bu suyu deneyim, deneyimledikçe e, farkındalığı artıyor. Arttıkça talepler ve memnuniyet de artıyor. Bu memnuniyet de e, bölgenin geleceği için e, çok umut verici.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Ayaklarınıza sağlık. İyi günler diliyorum.
Genel itibariyle sömestr döneminde e, Gazlıgöl'de bir yoğunluk yaşandı mı?
Evet, e, sömestr döneminden itibaren yaklaşık olarak yüzde doksan sekiz olarak Özgül Termal olarak doluyuz.
Peki efendim, genel itibariyle hangi illerden e, gelenler var?
Özellikle bu yıl Bursa, Antalya, e, Muğla tarafından ve İstanbul tarafından daha fazla misafirimiz oldu.
Müşteri memnuniyeti, size geri dönüşler nasıl oluyor peki?
Çok şükür yüzde doksan iki oranında bir meş-, e, misafir memnuniyetimiz var.
Peki e, Gazlıgöl'ü turizm noktasında nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Gazlıgöl e, sadece Türkiye tarafından değil, dünyaca e, sularıyla meşhur bir bölge olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok şükür iyi bir noktadayız ama e, daha iyi noktalarda geleceğimize inanıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
İyi çalışmalar dilerim, kolay gelsin.